Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Biz az önce geldik kızımla. Kızımı uyuttum. Uykusu vardı zaten. Hemen bir yemek yaptım. Şimdi oturdum direkt size video çekmek istiyorum. Çünkü aldıklarımla ilgili neler aldım onları göstermek istiyorum. Ben DM'e gittim, Rossmann'a gittim ve Aldi'ye gittim. Öncelikle Aldi'den aldıklarımı göstereceğim. Çünkü çok az bir şey aldım. Sadece ekmek almak için girmiştim. Bir tane ekmek aldım böyle, tost ekmeği. Sonra bir tane baget aldım. Biliyorsunuz ki koronavirüsü olduğu için burası felç durumda. Ne un bulabiliyorsunuz, ne şeker bulabiliyorsunuz. Şeker aldım. Bunları hemen stokladım dediğim gibi. Aldi'den aldıklarım bu kadardı. Şimdi DM'den aldıklarımı göstereyim. Böyle bir tane vücut losyonu aldım. Bunların fiyatlarını söyleyeyim size. Soruyorsunuz çünkü. 2.75 bunun fiyatı. Bunu ben daha önceden de kullanıyordum. Sonra bir ara bıraktım. Bu biraz kış kokusu gibi. Kokusu kışlık bir koku bence. Ama çok güzel bir kokusu var. Sonra o gösterdiğim çoraplardan aldım. Zaten aklımda kalmıştı. Ondan aldım. Böyle bir çift. Bunun da fiyatı neden bulalım? Bunun fiyatı 3.90. Zaten burada yazıyor. Niye oraya bakıyorsam. Sonra böyle bir tane yüz pedi, yani bu iki şey için kullanıyormuş. Birisi yüzüne peeling yapmak için, bir de fırça temizlemek için kullanılıyormuş. Ben bunu fırça temizlemek için aldım. Yüzümde kullanır mıyım bilmiyorum. Bir denerim herhalde meraktan. Böyle bunu aldım. Bunun fiyatı da 1.75'ti. Böyle bir tane bebek yoğurdu aldım. Bunu da 7 aydan itibaren yiyebiliyormuş, altılı. Bunun fiyatı da 1.75 yine. DM'den aldıklarım da bu kadardı. Şimdi Rossmann'dan aldıklarımı göstereyim. Rossmann'dan öncelikle şöyle beşli ıslak mendillerden aldım. Onların fiyatı tanesi 2.99. Şöyle yoğurtlardan aldım yine kızıma. Bunların fiyatı, ben bunların bir de şöyle küçüğünü aldım. Küçükleri 84 cent, büyüğü 92 cent.
Her zaman gidince aldığım böyle deodorantlar var. Bunun da 1.29 olması lazım fiyatın. Aynen. Her gittiğimde alıyorum buna. Stok. Bebek bisküvilerinden aldım. Bunun fiyatı 1.65. Bir tane de böyle çay aldım kızıma. İçinde değişik aromalar var. İşte portakal falan, mango falan var. 3 euro 8 centmiş. Sonra kendime bir tane Head and Shoulders şampuan aldım. Bunu denemek için aldım. Çünkü kepeklenme başlangıcı gibi bir şey var. Şimdiye kadar hiç kepek olmamıştım. Yani saçımda hiç kepek olmamıştı. Böyle başlangıcı gibi bir şey var. O yüzden direkt aldım. Bir tane kuaförün kadına önerdiğini duymuştum. O zaman aklımda kalmış. O yüzden bunu aldım. Sonra makyaj malzemeleri aldım kendime. Aslında concealer almak için gitmiştim ben alışverişe ama indirim olduğu için herkes yine rafları boşaltmış. O yüzden başka şeyler aldım. Böyle bir tane bronzer aldım. Bu bronzerın fiyatı da 2.79 bunun fiyatı. Bu biraz parıltılı gibi böyle. Bakayım. Parıltılı değil de simli gibi sanki. Yani simli gibi bir yapısı var. Bunları ben elimde üstümde anlamıyorum. Sadece yüzüme sürünce oluyor ya da olmuyor. Öyle anlıyorum yani. Sonra böyle bir tane pudra aldım. 2.44. Ben genelde pudra kullanmıyorum. Çünkü zaten cildim kuru bir cilt olduğu için çok kuru kuru gösteriyor. Yapsam bile çok hafif yapıyorum. Bunu da yani denemek için aldım. Sonra iki tane böyle Essence'in rujlarından aldım. Normalde kullandığım Maybelline. Ben çıkmayan rujları daha çok seviyorum çünkü Maybelline'inkini kullanıyorum. Ama bir değişiklik olsun dedim. Bunu önerenler vardı, bunları çok güzel diye ve beğendim de açıkçası. O yüzden aldım. Bunların fiyatları da 1.57. Başka bir şey kalmadı sanırım. Benim aldıklarım bu kadardı. Alışverişlerim bu kadar. Bu arada söylemek istediklerim var. Koronavirüsü olduğu için ilk öncelikle hiçbir yerde hiçbir şey bulamıyorsunuz. Aldi'ye girdim. Unu gördüm, şaşırdım. Direkt aldım, stokladım. Şekeri gördüm, şaşırdım. Direkt stokladım. Gerçekten burada öyle bir durum var Almanya'da. Sanki savaş çıkmışçasına herkes makarna, un, şeker ne varsa stoklamış. Ya onlar çok abartıyor ya biz çok hafif alıyoruz. Daha onu pek bilmiyorum yani. Böyle.
Sizce bu normal mi? Görüyorsunuz. İkinci söylemek istediğim de şehitlerimiz hakkında. Şehitlerimize yani cennet mekanları olsun. Annesi babasına sabırlar diliyorum. Hepsine, ailesine sabırlar diliyorum. Yani diyecek pek bir şeyimiz yok desek de kâr etmez. Biliyorum onların acısı çok büyük şu an. Ne söylesek onları hafifletmez, onu da biliyorum. Elimizden bir şey gelmiyor. Çok üzülüyoruz. Dediğim gibi Allah sabırlar versin. Hiçbirimiz yani annesinin babasının çektiği acıyı bilemeyiz eminim. Çünkü bizim bu kadar içimiz yanıyorken onların nasıl içi yanıyor tahmin bile edemiyorum ve gerçekten o yüzden daha çok üzülüyorum. Daha fazla uzatmak istemiyorum çünkü daha fazla konuşursam <laughs> ağlayacağımı biliyorum. O yüzden biz burada videomuzu kapatalım. Kendinize çok iyi bakın, çok dikkat edin.